Arkadaşlar
Burayı açalım arkadaşlar.
Şurayı açalım.
Neden yaptınız?
Katil kaynanam, ben değilim.
Neden kaçtınız?
Kaynanama sorun, ben
Silahı nereden buldunuz?
Pişman mısınız?
Ben her şeyi Allah'a havale ettim.
Pişman mısınız?
Ben pişmanım, her şeyi Allah'a havale ettim. Kaynanama sor.
Babasıyım. O karı benim üç çocuğumu öldürdü. Torunum 20 günlük şu anda devlette. Oğlum öldürdü, gelinim öldürdü. Ben Allah'ın adaleti, önce Allah'ın adaleti, sonra yargı hukuku olarak. Oğlum haksızsa ölsün, çıkmasın.
Efendim Kayınvalidesi azmettirmediği bir durum var.
Oğlum haklı değilse. Evet, evet doğrudur.
Nedir efendim?
Doğrudur. Kayınvalidesi arıyor, mesaj atıyor diyor. Senin karın diyor, iki kişi alıyor, ismini alıyor. İki kişi ismini alıyor diyor. Benim kocam, senin kocan evime geldi diyor. Senin yüzünü diyor, insan yüzünü sattı diyor. Adamlara gitti fırtık yaptı. İki kişinin ismini almış. Ben bunu yargısını herkesin duymasını istiyorum.
Silahı da sanırım kayınvalidesi vermiş.
Silah kaynanası kızına vermiş. Zaten çocuğuna şimdi ben avukat kanalıyla konuştum. Diyor ki benim diyor hanım diyor ilk önce silahı bana çeken o diyor. Benim diyor elinden silahı gördüm, kendimi kaybettim. Ne yaptığımı bilmiyorum diyor. Ben yargıya bırakıyorum. Ben Allah'a havale ediyorum. Benim ciğerimi yaktı, üç çocuğumu öldürdü. Benden bu kadar. Sadece Allah'ın adaletine sonra yargıya bırakıyorum.
O da Allah Allah.
Aşkım. Gülüm. Bir tanem.
Minnoş.
Bebişim. Seni seviyorum.
Ben.
Efendim.
Sen benim her şeyim.
Sen de benim her şeyimsin bir tanem. Benim kelebeğim. Minik prensesim. Çatı, tatlı çatı. <laughs> Bebiş, şşt, bebiş. Öpücük. <laughs> Bebiş, neredesin?
Burada.
Öpücük.
Yürü yürü.
<laughs> Aşkı taşıyor mu?